Burası Kurşun Camii'nin hemen üst sokağı. Biz burada bir tane türbe var zannediyorduk ama burada 3 tane türbe varmış. Onları da görmeden gitmek olmaz. Sanırsam bu Hasan Dede türbesi. Ahu Mahmut Dede türbesi imiş burası. Hemen arkasında Kadiri Melami ve Mevlevi Şeyhi, yani Hasan Hüsnü Dede Efendi Hazretleri'nin türbesi varmış. Kadiri tarikatından galiba bir hak dostu. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Eskişehir Mevlevi Şeyhi Şemsettin Efendi oğulları Kemalettin Şahabettin. Bu Mevlevi Şeyhi Hasan Hüsnü Dede'nin oğlu. Eskişehir Mevlevihanesi'nin son postnişi Bahattin Dede'ymiş. Rabbim şefaatini eylesin. Bir taraftan da Odun Pazarı'nın şu tarihi evlerini de çekelim diğer türbeye gidene kadar. Aa, şey ev, çamurdan kerpiç ev mi diyorlar buna? Çamurdan aralarına tahtalar örülerek sonra çamurlarla doldurulmuş ev. Evet. Bu sokakta da Nusrettin Hazretleri Tezveren Dede imiş ismi. Onun türbesine gidiyoruz. Şu bayraklı olan yeri sanırsam. Türbemizin hemen yanında bizim bayrağımız ve Arif Nihat Asya'nın şiiri. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla. Selamünaleyküm. Allah Allah. Öyle mi yapalım? Elhamdülillah.
وأخرجت الأرض أثقالها.
وقال الإنسان ما لها.
Türbemizin hemen arkasında Şelale Park var. Ve Paşa Konağı var. Tarihi yerler bunlar. Şelale Park'a giderken de hemen meyve ağacını görüyoruz. Maşallah. Erik. Kalabalık. Aa, kayısıya bakın maşallah. Maşallah maşallah. İşlere bakar mısınız? Burası da caminin hemen karşısındaki şey Sahabetin Sürevi Sühreverdi Türbesi. Hazretlerinin türbesi. Maşallah. Hangi türbenin etrafına baksam her taraf yemyeşil donatılmış oluyor. Sanki Rabbim onlara ayrı bir güzellik veriyor sanki.
من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم.